Merhaba sevgili dostlarım. Yeni ayın başlangıcında sizler için kolay ve çok değerli bir çalışma yapmaya niyet ettim. Bugün benim için her gün kadar değerli ve önemli. Ama hani olur ya, bazı günler vardır. O değere daha bir güzellik katar, daha bir özel olmasını sağlar. İşte bugün benim için öylesine özel bir gün. Şimdi çalışmayı yapmadan önce biraz açıklama yapayım size. Bizler her zaman karşımızdaki kişiyi kırmamak, üzmemek için hareket ve sözlerimize dikkat ederiz, değil mi? Ya da karşımızdaki kişi bize kendimizi özel hissettirsin isteriz. Gözünün üstünde kaşın var desek bazen bozulurlar. Yanlışını yüzüne vursak kızarlar. Çok yeme desek, onu ne biçim yaptın, bu hiç güzel olmamış, hiç güzel değilsin, çok şişmansın, bu ne ya, kikirik gibisin, ye biraz, tembelsin, hiç yardım etmiyorsun, sen hiç işe yaramazsın gibi gibi sözler. Liste uzar da uzar. Bu cümleleri söylediğimiz kişi nasıl hisseder acaba? Size nasıl davranır? Sizi sever mi? Sizin için güzel bir şey yapmak ister mi? Bunca lafı size söyleyen kişiye karşı siz ne hissedersiniz? İşte güzel dostlarım, bu sözlerimizi karşımızdaki kişilere hiç söylemiyor olabiliriz belki ama bu sözleri kendine söylemeyeniniz var mı? İtiraf edin. Aynaya baktığınızda ne düşünüyorsunuz? Neler söylüyorsunuz kendinize? Of ya, kırışıklıklar başlamış, şuram fazla, saçım kötü. Bugün şu işe hiç odaklanamadım. Bu kitabı okuyamadım. Bu kadar çok yemeseydim. Geç yattım, çok uyudum. Keşke bunu söylemeseydim, koşmasaydım, kızmasaydım. Niye orada güldüm? Ben bunları size söylerken siz kendinize karşı nasıl kırıcı olduğunuza bir bakın dostlarım. Hatta bunların listesini yapın güzel dostlarım. Sonra da kendinize saydığınız tüm bu suçlamaları, kızgınlıkları, kırgınlıkları, pişmanlıkları yakın atın. Bugün başlayarak her gün kendinizi kucaklayın. En güzel sözleri, düşünceleri kendiniz için yapın. İnanın, kendiniz için yapacağınız bu çalışma ile yepyeni bir enerji alanı oluşturacaksınız. Ve bir zaman sonra bu artık bir çalışma değil, yaşam tarzınız olacak. Anında fark edeceksiniz kendinize kötü davrandığınızda ve anında değiştireceksiniz oradaki kötü düşünce ve davranışınızı.
Çalışmayı yaparken ister aynanın karşısına geçin, ister gözlerinizi kapatın, kendinizi aynanın karşısında gözlerinizin içine bakarken hayal edin. Söyleyeceğiniz tüm sözler kalbinizden hissederek ve sevgiyle çıksın güzel dostlarım. Aynı zamanda 7 çakramızı pozitif yönde etkileyecek olan çakralarımıza da özel cümleler kullanacağım. Şimdi gözlerinizi kapatıp benim söylediklerimi sesli bir şekilde gözlerinizin içine bakarak söylemeye başlayın. Ya da aynanın karşısında kendi gözlerinizin içine bakarak. Seni seviyorum. Sen çok değerlisin. Tüm yaratılanlar, evren ve yaratıcı ile birim. Ben özelim. Bilmem gereken her şeyi kolaylıkla öğreniyorum. Yaratıcıyla, evrenle, yaratılanlarla bağlantıdayım. Biliyor ve anlıyorum. Sezgilerime güveniyorum. Sezgilerim güçleniyor. İç sesimi duyuyorum. Kendimi dengeyle, sevgiyle ve dilediğim gibi ifade ediyorum. Affettim. Affedildim. Artık bana hizmet etmeyen tüm duygu, durum ve kişileri kolaylıkla bırakıyorum. Ben özgürüm. Yaşama güveniyorum. Hayat bana dilediğim ne varsa kolaylıkla, keyifle, bereketle verir, veriyor. Yaşamdaki her şey bana dengeyle gelir. Almayı biliyorum. Severek veriyorum. Paylaşmayı seviyorum. Ben buradayım. Bedenimleyim. Ve her şey benim için mükemmel.
Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Güzel dostlarım, bu çalışmayı farklı cümlelerle gözlerinizin içine bakarak kendinize yapabilirsiniz ve yapın. İnanın, muhteşem bir enerjiye dönüşecek. Alanınız genişleyecek. Bütün hissettiğiniz enerji düzelecek ve siz buna değersiniz güzel dostlarım. Çok basit ama çok değerli bir çalışma. Lütfen bunu tekrar edin, yapın ve hayatınızdaki bu ufacık değişimle muhteşem değişimlerin nasıl oluşmaya başladığını yaşayın. Benimle de paylaşın. Sevgiyle kalın güzel dostlarım.